Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere inşallah çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum. İnşallah biraz aslında bilinen modele yakın bir model. Instagram'dan bir takipçim bunu bana attı. Böyle modele yakınlaştırarak resmi çözmeye çalıştım. Resim böyle çok net bir resim değildi. Ee, kaç gündür de bekliyor. İnşallah onun için faydalı bir video olur arkadaşlar. Yazmam Cenk marka buğday rengi. İpimiz de yine Altın Başak beş yüz on iki e, ip kod numarası. Yazmamızın kod numarası da yine aynı iple aynı şekilde beş yüz on iki numaralı iptir. Şöyle bir pipete ihtiyacımız var. Küçük meyve suyu pipetleri. İsterseniz üç buçuk veya dört numaralı şişte kullanabilirsiniz. Tığım yirmi iki numara tulip tığı kullanıyorum. Pardon, yirmi bir numaralı tığ kullanıyorum. yirmi iki numara hiç kullanamıyorum. E, bu da şu şekilde turalı pullarımız. Pullarımızın milimi on milimdir hanımlar. Şöyle göstereyim. on milimlik turalı pullardır. Pullarımızı bu şekilde, bu tarz pullarımız normal pullara göre biraz daha farklıdır. Bunun ütüsünü yaparken üstüne bir bez koyarak ütüleyebilirsiniz. E, hiçbir sorun yaşamazsınız. E, ama bazı pullarda ütüde yanabiliyor. O yüzden dikkatli ütülemeniz gerekiyor. Ya da e, henüz yazmaya örmeden pullarınızı bir ütüyle e, bir deneme yapın. Ondan sonra örün derim. Çünkü emeğiniz zayi olsun istemezseniz. Dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Bazı pullar için o gerekmektedir. Yazmamızın tığlaması üç zincirle iki zincirle tığlama yaptığınızda çok sık düşer. Bu model için iki zincirle tığlamak çok e, daha kolaylık diyebilirim. Sizlere bana gelen modeli de hemen şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Bana gelen model bu şekilde. Bunu isteyen takipçim de hem de görmüş olsun. Bana gelen model buydu ve ben bu modelden e, inşallah modeli hazırlamaya çalışacağım. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Hemen modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Modelimizi hep birlikte deneyeceğiz hanımlar. Videonun sonunda modeli biraz ilerleteceğim ve ütüleyeceğim. Ütülü hali nasıl olmuş hep birlikte göreceğiz. İpimi bu şekilde tığıma sabitledim. Bir tur döndürdüm. Bir zincir daha çektim. Burada hani kolay olsun istediğim için bir mil üstü alıyorum. Başlayacak olduğum tığ battımın içinden giriş yaptım. iki iki kapattım. Bir trabzan oluşturdum. Tekrar bir mil üstü aldım. iki iki kapattım. bir iki üç dört tane zincir çektim. Hemen pipetimizi alalım. Pipete taktım. dört zincir çektikten sonra şuradan üçüncü ilm, zincirden giriş yaptım. İlmeği bir bu şekilde kapattım. bir iki zincir çektim. bir mil üstü alıyorum.
Bir tığ battısı atladım. Önce iki, sonra iki, bir milüstü aldım. Önce iki, sonra iki, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Burada ve ilmeğimi bu şekilde pipete taktım. Yine burada dibindeki üçüncü zincirden giriş yapıyorum. Bakın kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir milüstü alıyorum. Önce iki, sonra iki, bir milüstü aldım. Önce iki, sonra iki. Alt işlemimiz bu şekilde. İlmeğinizi çok uzun istiyorsanız buradaki pipe şeyi kalem veya beş numaralı, altı numaralı şiş kullanabilirsiniz. Ama bu modelde çok da uzun değil de bu tam ideal olduğunu düşünüyorum ben. Tabii ki zevkleriniz nasıl uygun görüyorsanız. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu şekilde pipetime takıyorum. İlmeği buradan aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir milüstü aldım. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinciden giriş yapıyorum. Pardon, bunu iki iki çektik. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu şekilde pipete taktım. Ee, ilmekler pipetten kurtulduğu zaman da gevşeme yapmıyor hanımlar. Ee, yani zaten bu kısmı hızlı giden bir kısım. iki, iki kapattım. Tekrar iki, iki kapattım. bir, iki, bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bu şekilde pipetimize takıyoruz. Şimdi bir tane de yapıp hemen üst kısmını göstereceğim sizlere. Çok uzatmak istemiyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir milüstü alıyorum. Bir tığ battısı atlıyorum. İkinci tığ battısından hemen işleme geçiyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlmeğimi bu şekilde takıyorum. Dibindeki zincirden aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir milüstü aldım. Buradan bu şekilde burası tamam olmuş oldu. Zaten hanımlar önce alt kısmını yaparsınız, sonra üstüne geçersiniz. İlmekleriniz bu şekilde çıktığı zaman bozulma yapmıyor. Bakın böyle. Şimdi hemen ikinci kısmına geçelim. İkinci kısmına geçerken de tekrar ipimi bu şekilde tığıma sabitledim. Bir tur döndürdüm, bir zincir çektim ve geldim. Şuradaki ilmeğin içinden giriş yaptım. İlmeğin içinden giriş yaptıktan sonra hiç zincir çekmeden hemen pulumuzdan alıyoruz. Pulumuzu ipe dizmeye gerek yok. Pulumuzun tersi düzü var. Burası yüzü tarafı, şurası tersi tarafı. Yüzü tarafını şöyle kendime getiriyorum. Buradaki şeyin içinden giriş yaptım. Biraz burayı sıkı tutalım ki pullarımız sabit dursun. İpimle tığımın arasından arkaya attım ve ilmeğin içinden tekrar bunu buraya sabitledim. bir, iki, üç, dört zincir çektim.
Sıradaki ilmeğin içinden bu şekilde battım bakın. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradakinin içinden giriş yaptım. Arada bir tane boşta bırakıyorum. Bir tane boşta bıraktım. Buradan pulumu tekrar alıyorum. Bunu normal para pul değil de normal düz olan pullarla da yapabilirsiniz. Büyük ebatını alıp on milimini alıp yapabilirsiniz. Şöyle arkaya attım. Kapattım. Yine aynı ilmeğin içinden giriş yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Sıradaki tığ battısının şeyinden, ilmekten bir, iki, üç, dört zincir çektim. Yine yanındakinden. Burada da şimdi bir tane pulumuzdan alalım. Pulumuzun bakın burası düzü tarafı, düzü tarafı kendimize geliyor. Kapattık. Şöyle ipimle tığımın arasından arkaya attım. Ve aynı yerden ilmeğin içinden tekrar battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. İlmeklerimiz dönerse düzeltelim. Düzelttiğimizde modelimiz daha güzel duracaktır. Modelimiz hanımlar aynı o resimdeki gördüğüm şekliyle model bu şekilde. Şimdi ben modeli kamera arkasında biraz ilerleteceğim ve sizlere ütülenmiş halini göstereceğim. Arkadaşlar ben modelimi birazcık ilerlettim ve ütüledim. Ütülü halimizde modelin bu şekilde. Aynı arkadaşımın bana atmış olduğu model budur hanımlar. İstediğiniz renge bu modeli kullanabilirsiniz. Ben elimde bu yazmam tığlanmıştı. Hemen bu yazmama modelimi kurdum. E, bu yazmam, e, bu modeli devam ettirmeyeceğim. Sadece videosunu çekmek için bu modeli uyarladım ve kurdum. Sonra bu modeli tabii ki geri sökeceğim. Sipariş gelirse ki bu modelden tabii ki istenilen renge hazırlayabilirim. E, bugünkü modelimiz de bu şekilde hanımlar. Örecek olanlara kolay gelsin. Bu çok sık olmayı kaldırmaz. Bu pullar üst üstüne biner. E, bu sıklığında tam ideal olduğunu ben düşünüyorum. Şöyle arkadaşlar. Şöyle tekrar, ay pardon. Daha böyle net göstermek istiyorum. Ve şöyle hanımlar görün istedim. Ben çok sık istiyorum, pullar birbirine girsin istiyorum derseniz de arada atlamazsınız. Bana takipçimin gönderdiği şekli buydu. Ben de bu şekilde modeli hazırladım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir başka videomda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Modellerimin yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram hesabımdan bulabilirsiniz. Örecek olanlara kolay gelsin diliyorum.